Yeterince ısındık. Kimseye güvenmeyeceksin Murat.
Evet hocam.
Bir ajan her zaman fit ve idmanlı olmalı.
Evet hocam.
Şimdi seninle koşu yarışı yapacağız. Depar 10 kilometre.
10 çok değil mi hocam?
Değil. Ama sana kaç kere söyledim. Bu bıyıklar aerodinamik değil.
Baby face sevmiyorum hocam.
Şimdi gör bak bakalım hangimiz geçiyoruz.
Ben iki kez akademi rekoru kırdım hocam koşuda.
Biz zamanında neler kırdık.
Vay hocam, siz de az değil misiniz ha?
Gevezelik etme. 3 deyince başlıyoruz.
Tamam.
3.
Hocam?
Bir bardak su. Su ver. Ağzıma lan!
İyi misin hocam?